Türk güreş sporunun efsanesi Yaşar Doğu. bin dokuz yüz on üç yılında Samsun'un Kavak ilçesine bağlı Karlı köyünde doğan Yaşar Doğu, Birinci Dünya Savaşı sırasında babasının ölmesi üzerine dedesinin köyü olan Emirli'ye yerleşti. Aslen Kafkas Türklerinden olan Doğu, güreşe küçük yaşlarda başladı ve henüz on beş yaşındayken yöresinin ünlü pehlivanlarından biri oldu. Askerlik dönemine kadar karakucak güreşi yaptı. bin dokuz yüz otuz altı yılında Ankara'da askerliğini yaparken güreş kulübüne girdi ve minder güreşine çıktı. bin dokuz yüz otuz sekizde askerliği bitince Ankara'ya yerleşti ve kulübü adına güreşmeye başladı. Bir yıl içerisinde milli takımın Finlandiyalı antrenörü Onni Helinen kendisine milli takımda yer verdi. Böylelikle başarı dolu güreş hayatının ilk milli müsabakasını bin dokuz yüz otuz dokuzda Oslo'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda gerçekleştirdi. Yaşar Doğu bu şampiyonada altmış altı kiloda güreşti ve yaptığı dört güreşin birinde yenildi ve ikinci oldu. Bu tek yenilgisini sayı ile Estonyalı güreşçi Tuts'a karşı aldı. Oslo turnuvası Yaşar Doğu'nun tüm spor kariyerinde katılıp da şampiyon olmadığı tek turnuva oldu. bin dokuz yüz kırk yılında İstanbul'da yapılan Balkan Oyunları'nda güreş yaşantısının ilk şampiyonluğunu altmış altı kiloda kazanırken üç maçını da tuşla kazandı. İkinci Dünya Savaşı'nın araya girmesiyle milli müsabakalardan uzak altı yıllık bir duraklama devresine girilmişti. bin dokuz yüz kırk altı senesinde İskenderiye ve Kahire'de iki milli karşılaşmada iki tuşla iki galibiyet daha kazandı. Yine aynı sene İsveç'in başkenti Stockholm'de yapılan Avrupa Şampiyonası'nda yetmiş üç kiloda altı maça çıktı. Çıktığı bu maçlarda hepsini kazanarak ilk defa Avrupa Şampiyonu unvanını kazandı. Bir yıl sonra bin dokuz yüz kırk sekizde Londra Olimpiyatlarına katılan Yaşar Doğu, burada da karşılaştığı beş rakibini de yenerek olimpiyat şampiyonu unvanına sahip oldu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Türk milli takımı ile bir Avrupa turnesine çıktı. İsveç, Finlandiya, İtalya ve İsviçre'yi kapsayan bu turnede yetmiş dokuz kiloda toplam yedi güreş yaptı ve hepsini kazandı. Aynı yıl Avrupa Güreş Şampiyonası İstanbul'da düzenlendi. Yaşar Doğu yetmiş dokuz kiloda güreşti ve ilk üç rakibini tuşla, finalde ise İsveçli ünlü güreşçi Grunberg'i sayı ile yenerek şampiyon oldu. Yaşar Doğu güreş hayatı boyunca bir kez dünya şampiyonasına katılma şansını yakaladı. Çok çabuk kilo alan, buna karşılık çok zor kilo veren bir bünyeye sahipti. Bu yüzden yıllar ilerledikçe sikleti de yükseliyordu. Nitekim altmış yedi kilo ile başladığı güreş hayatının son şampiyonluğunu Helsinki'de seksen yedi kiloda kazandı. Yaşar Doğu kısa boylu olduğu için bu kiloda güreşmesinin güç olmasına rağmen Finlandiyalı, İranlı, Alman ve İsveçli rakiplerini yenerek şampiyonluğa uzandı. Yaşar Doğu'nun muhteşem başarı tablosu.
Londra Olimpiyatlarından sonra kendisine ev armağan edildiği için Olimpiyat Komitesi'nce profesyonel ilan edilince bin dokuz yüz elli iki olimpiyatlarına katılmadı. Ay yıldızlı mayo altında yaptığı kırk yedi maçın kırk altısını kazanan Yaşar, bunların otuz üçünde tuş yapmış, on bir maçını ittifakla, birini abandone ile, birini de ekseriyetle kazanmıştır. Galibiyetle sonuçlanan kırk altı güreşi altı yüz doksan dakika sürmesi gerekirken yaptığı tuşlarla bu süreyi üç yüz yetmiş iki dakika yirmi altı saniyeye indirmişti. Yaşar Doğu güreşi bırakamıyor. Yaşar Doğu aktif sporculuğuna son verince milli takımda antrenör oldu. on beş Aralık bin dokuz yüz elli beşte milli takım kafilesiyle beraber İsveç'te bulunduğu sırada ağır bir kalp krizi geçirdi. Doktorların kesin dinlenme önerisine rağmen İsveç'ten döner dönmez tekrar kendini güreşe verdi. sekiz Ocak bin dokuz yüz altmış birde Ankara'da geçirdiği bir başka kalp krizi sonucu vefat etti. Yaşar Doğu, Türk güreş sporunun efsanesi.